Cekü yok arkadaşlar. Ve ben bundan dolayı sizle rahat rahat yayın yapamıyorum. Ve şu an ben gerçek söylüyorum ki vallahi kulağımın ağrısından ölüyorum. Sırf bugün çok fazla aktif olamadığım için sizlerle yayını açmak istedim. Benim ağzımdan burnumdan getirmeyin her seferinde. Bak vallahi ağzımdan böyle yapmaya devam ettiğin sürece hiçbir şekilde yan yana gelmekmiş, oymuş, buymuş imkanı olmayan şeyler bunlar. Ben size söylüyorum. Vallahi hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Ben sizden bir şey sakladığım yok. İnsan gibi sizlere her zaman söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar Cekü yok ve benim yayınlarımda, başkalarının yayınında lütfen bunu tekrar tekrar yazmayın ya. Gözünüzün yağını yiyeyim ya. Kaan teşekkür ederim. Kaan Kartal teşekkür ederim kardeşim. Teşekkür ederim. Gerçekten ben bundan o kadar sıkıldım ve o kadar o kadar sıkıldım ki. Ya size anlatamam. Anladınız mı? Bakın vallahi yani size anlatamam. Yeter de arkadaşlar ya. Ben bununla mı uğraşacağım? Ben video mu çekeceğim? Cekücülerle mi şey yapacağım? Eğer Cekü'nün içerisindeki Kürşat'ı hala seviyorsanız bana saygınız olması. Hiçbir şekilde okumayacağım yorumlarını. Benimle insan gibi ve bana saygısı olan insanların hepsinin yorumlarını okuyorum. Ve hiçbirini kaçırmamaya çalışıyorum. Direkt olarak hepsini okuyorum. Sizden de aynı sevgiyi ve saygıyı bekliyorum. Çünkü bu işler böyledir. Ben sizin istemediğiniz bir şey yapmıyorsam sizler de benim istemediğim bir şey yapmayın. Çünkü bu kalp kırıldığı zaman gerçekten kırılıyor. Ve ben böyle olduğu zaman gerçekten, gerçekten ve gerçekten çok üzülüyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Gerçekten çok üzülüyorum. Ben gerçekten çok üzülüyorum. Ya bakın sizle alakalı o kadar projelerim var ki. Sizi spora yönlendirmek için. Ben şöyle söyleyeyim size. Sırf ben sporcuyum. Sporla uğraşıyorum. Spor üzerine okuyorum biliyorsunuz. Önce dedim ki ben bir sporcuysam ve insanları spora yönlendireceksem kendi vücudumda başlatmam gerekiyor spor etkinliği.